Değerli arkadaşlar, sosyal medyada bir takım belediyemizin araçlarıyla ilgili ve şahsımla ilgili iftira atıcı, siyasi, kötü amaçla bir takım paylaşımlarda bulunulduğu görülmektedir. Değerli hemşerilerim, biz Horozköy'ünde heyelan olduğunu duyduk. Niğde'den AFAD ve kurum ve kuruluşlarla köye gitmek için yola çıktık. Yola çıkarken Keklikpınar tarafında bir kaza yaptık. Kazada aracımızın önüne bir parça düştü. Neredeyse büyük bir tehlike atlattık. Tamponunda ve radyatöründe kırılmalar oldu. Kaportasında ise ve diğer taraflarında ise hiçbir şey yok. Elhamdülillah bizde de bir şey yok. Parçası İsveç'ten geldiği için bu kargo bu ara virüs nedeniyle iş uzatıldığı için doğal olarak yirmi gün içerisinde yapıldı. Şu anda araçlar, aracımız belediyemizin önündedir. Bu konuda bilgi, bir diğer e, trafik tutanakları, resimleri Face'imizde paylaşacağız. Lütfen bu tip konularımızı gündeme getirip de ilçemizi kötü göstermenin hiçbir anlamı yoktur. Bu konu kesinlikle Ulukışla'mızda bir art niyetle anlaşılmaya mehil vermek için uğraşan insanların na fırsat vermememiz lazım. Bu konuda bilgilerinizi sunuyor. Hepinize saygılar sunuyorum.